Merhaba çocuklar. Ş sesiyle ilgili şekiller etkinliğimizi yapalım. Öncelikle şekillerimizi keselim. Evet, şekillerimizdeki kelimeleri okuyup yerlerine atalım. Ayşe süt taştı. Yedişer yedişer. Kalbimizden atalım bunu. Şimşek çaktı. Kış. Kırşehir. Berat başkan olmuş. Yeşim çeşmeye gidip su içmiş. İkişer ikişer. Naneli şeker. Ayşe aşı olmuş. Hemşire şırıngayı aldı. Neşe ile sarılmış. Kardeş. Şırıl şırıl. Mışıl mışıl. Şıngır mıngır. Şıkır şıkır. Şapır şupur. Kış geldi, şapka tak. Köşe. Loş. Kış. Şengül. Şey.
Şimşek, koş. Yeşim şiir okumuş. Şükrü şemsiye almış. Şakir eşyasını toplamış. Şule okulda düştü. Şükran beş taş oynamış. Şeyma aşure yedi. Yeşim yeşil kalem almış. Beşer beşer. Kaşık, boş şişe, şirine, şermin. Barış başkan oldu. Barış teşekkür etmiş. Şaban, şikayet. Şule çok şaşırdı. Şengül şişeye su koy. Mışıl mışıl uyudu. Şirin çok şımarık. Tuş. Şirin çaya şeker at. Yaşar eşekten düştü. Evet, etkinliğimiz bu kadar çocuklar. Hem ş sesiyle ilgili kelimelerimizi, cümlelerimizi okuduk, hem de şekillerimizi eşleştirdik. Hoşça kalın.